Ne işi var hala bunun burada ya?
Buyurun Fikret Bey.
Ne yaptınız?
Evin önündeyim.
Tamam, ayrılma oradan. Dönüp dolaşıp gelecektir. Orayı tanıyorum. Onları merak ettiği için bile gelir.
Allah kahretsin. Rahat bırakın artık şu insanları ya.
Günaydın Beyzade.
Hemen çöz beni. Çöz diyorum sana! Her ne yaparsanız yapın, benden kurtulamayacaksınız. Sizi doğduğunuza pişman edeceğim, anladın mı beni?
Anladım anladım. Ama bu işler böyle kuru tehditle olmuyor Beyzade. Yener abim onun için her şeyi yapmaya hazır. Ölmeyi bile göze almış durumda. Ya sen? Sen onun için ölür müsün?
Ne yapıyorsun? Bırak! Bırak telefonu! Bırak diyorum sana!
Yengeye mesaj atıyorum. Bir dakika dur ya.
Sakın! Sakın bir şey yazayım deme! Sana söylüyorum!
Acil.
Duyuyor musun beni? Sana söylüyorum, sakın bir şey yazma!
Baksana gönderdim. He?
Eğer onun kılına zarar gelirse ikinizi de gebertirim, anladın mı beni? Gebertirim!
Merak etme, yengemin kılına zarar verme. Senden önce Yener abim keser hesabını. Bak şimdi sen burada uslu uslu otur. Ben gideyim yengemi karşılamaya, tamam mı? Malum buralar ıssız. Bay bay. Bak uslu dur ha.
Acil buluşmamız gerek. Hemen gelmen gerekiyor. Sana konum atıyorum.
Ne o yenge arıyor. Ne yapacağız şimdi? Lan bunlar zengin adam. Zırt pırt toplantıları var.
Hem mesaj atıyor hem de açmıyor.
Toplantıdayım. Acil buluşmamız gerek. Gönderdiğim adreste buluşalım. Hah, şimdi oldu.
Şu anda toplantıdayım. Acil bekliyorum. Attığım adreste buluşalım. Özür mü dilemek istiyor acaba? Yoksa sürpriz falan mı yapacak? Zorba sürpriz yapacak.
Asla izin vermeyeceğim. Sana bir şey yapmalarına asla izin vermeyeceğim. Gelme Zehra. Sakın gelme buraya.